Huawei imzalı bu elektrikli otomobil, Rolls-Royce ve Maybach'a rakip olabilir mi? Elektrikli otomobil pazarındaki rekabet günden güne artmaya devam ederken, teknoloji devlerinin de bu pazara giriş yapmaları, köklü markalar için yeni rakiplerin ortaya çıkmasına neden olabilir. Huawei'nin ileri teknoloji gücünü arkasına alan Çinli lüks otomobil markası Maextro, ultra lüks elektrikli otomobil pazarına iddialı bir giriş yapıyor. sekiz yüz elli iki beygire kadar ulaşabilen etkileyici gücüyle dikkat çeken Maextro S sekiz yüz, Mercedes Maybach E Q S ve Rolls-Royce Spectre gibi prestijli modellerin karşısına yeni bir rakip olarak çıkıyor. Son yıllarda Çinli üreticiler, elektrikli otomobil sektöründe önemli bir atılım gerçekleştirerek pazarı yeniden şekillendiriyor. Ancak Bentley, Rolls-Royce ve Maybach gibi köklü lüks markalar, bugüne kadar benzersiz prestijleri sayesinde bu yükselişten büyük ölçüde etkilenmeden yollarına devam etti. Maextro S sekiz yüz ise bu dengeyi değiştirmeye aday. Geçtiğimiz yıl yalnızca tasarım görselleriyle gündeme gelen model, şimdi tüm detaylarıyla gün yüzüne çıkıyor. Maextro S sekiz yüz, Rolls-Royce'un klasikleşmiş fiberoptik yıldızlı tavan konseptini daha da ileri taşıyor. Huawei'nin yenilikçi dokunuşuyla yalnızca tavan değil, kapı kolları, farlar ve aracın çevresindeki projeksiyonlar da ışıltılı bir görünüm sunuyor. Bu sayede otomobil, yalnızca dışarıdan dikkat çekmekte kalmıyor, aynı zamanda kullanıcılarına da sıra dışı bir deneyim vaat ediyor. Tamamen özel bir platform üzerine inşa edilen Maextro S sekiz yüz, geleneksel lüks markalardan farklı olarak başka üreticilerle parça paylaşmıyor. Bu detay, lüks otomobil alıcıları için önemli bir avantaj olarak öne çıkıyor. Araç, dört yüz seksen ile sekiz yüz elli iki beygir arasında değişen güç seçenekleriyle sunuluyor. Gelişmiş bir otonom sürüş sistemine sahip model, otuz iki farklı sensörle donatılmış durumda. Radar, lidar ve kameralarla sürekli olarak yol koşullarını analiz eden Huawei'nin A D S teknolojisi, süspansiyon, tork dağılımı ve direksiyon sistemlerini anlık olarak optimize ediyor. Bu sayede sürüş deneyimi hem konforlu hem de son derece güvenli hale geliyor. Kötü hava koşullarında da üstün bir performans sergileyen Maextro S sekiz yüz, yağmur, sis ve toz gibi zorlu hava şartlarında görüş mesafesini yüzde altmış artırırken, tepki süresini yüzde kırk oranında kısaltıyor. Olası bir çarpışma durumunda ise otomobil, yolcuların güvenliğini maksimum seviyeye çıkarmak için oturma pozisyonlarını ve süspansiyonu otomatik olarak ayarlıyor. Ayrıca, kaza anında kapılar dışarıdan açılabilir hale gelirken, araç otomatik olarak acil yardım çağrısı yapıyor. Bazı versiyonlarında sekiz yüz ve yüksek voltajlı sistem sunan Maextro S sekiz yüz, altı C hızlı şarj teknolojisiyle öne çıkıyor.
Bu sistem sayesinde altmış altı kilowatt bataryaya sahip model sadece on nokta beş dakikada yüzde ondan yüzde seksene kadar şarj edilebiliyor. beş yüz yirmi üç beygir gücündeki menzil uzatıcı hibrit, E R E V versiyonu da dahil olmak üzere farklı güç seçenekleri sunuluyor. Mayıs ayında satışa sunulması planlanan Maextro S sekiz yüzün fiyat aralığı yüz otuz beş bin ile iki yüz beş bin dolar arasında değişiyor. Lüks, teknoloji ve performansı bir araya getiren bu yeni model, elektrikli otomobil dünyasında ezber bozmaya hazırlanıyor.